Base aslında bugün baktığımızda Türkiye'deki sanat ekosisteminde çok önemli bir basamak işlevini görüyor. Çünkü özellikle sadece büyük merkezlerde ve büyük şehirlerde ve köklü akademik sanat eğitiminin ötesinde bugün Türkiye'nin genelinde seksenin üzerinde Güzel Sanatlar Fakültesi var. Ve buradan, bu fakültelerden binlerce sanatçı adayı, genç sanatçı mezun oluyor. Dolayısıyla hem BASE'in burada yaptığı şey aslında bir noktada erişilebilirlik, görünürlük ve süreklilik e, anlamında bu genç sanatçılarla aynı zamanda eşitleyici bir platform olma özelliği taşıyor.